Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena amennâ faghfir lana varhamna ve ente hayrur rahimin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men la yerham la yurham. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukları çok severdi. Bir defasında sahabe ile birlikte otururken yanlarına torunu Hazreti Hasan geldi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen onu kucağına aldı, bağrına bastı ve öptü. Peygamberimizin bu halini gören bir kişi, benim 10 tane çocuğum var, ben onlardan hiçbirini öpmedim dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men la yerham la yurham. Merhamet etmeyen kimseye merhamet olunmaz. Aziz müminler, Yüce Allah'ın insanın fıtratına yerleştirdiği en müstesna duygulardan biri de merhamettir. Merhamet, Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim isimlerinin gönüllerdeki tecellisidir. Merhamet sıradan bir acıma duygusu değil, merhem olmaktır yaralı gönüllere. Dokunabilmektir mahzun yüreklere. Merhamet bana ne duyarsızlığı değil, bana düşen ne hassasiyeti göstermektir her şeye ve herkese. Merhamet sadece insanların maddi sıkıntılarını gidermek değil, ilim ve hikmetle buluşturmaktır zihinleri. Şefkat ve muhabbetle doldurmaktır kalpleri. Merhamet sadece kötülüğe karşı olmak değil, iyilikle buluşturmaktır bütün insanları. İlgi ve sevgiyle yeşertmektir bütün umutları. Kıymetli Müslümanlar, mümin her şeyden önce kendisine, ailesine, çevresine ve bütün mahlukata merhamet etmelidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktır. İrhamu men fil ardi yerhamkum men fis sema. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Ancak ne acıdır ki şiddet sarmalının her tarafı kapladığı, merhametsizliğin oldukça yaygınlaştığı günlerden geçiyoruz. Nice insan kin, nefret ve öfkesinin esiri olmuş, merhamet duygusunu kaybetmiş durumda.
Bu sebeple de her geçen gün toplumumuzda nice yuvalar dağılmakta, sudan bahanelerle nice canlar hayattan koparılmaktadır. Oysa ki inananlar sabrı ve takvayı kuşanırlar. İman ve güzel ahlakla bezenmiş bir ömür sürerlerse toplumda merhameti hakim kılarlar. Rabbimizin af ve mağfiretine sığınırlar. Günahlarına bir daha dönmemek üzere tövbe ederlerse ilahi rahmete ulaşırlar. Değerli müminler, bizler rahmet elçisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Merhameti kendisine rehber edinen bir merhametin, bir medeniyetin temsilcisiyiz. Bize düşen ana babamıza öf bile dememek, onların üzerine rahmet kanatlarımızı germektir. Eşimize sevgi ve muhabbetle, çocuklarımıza ilgi ve şefkatle muamele etmektir. Akraba ve komşularımızla iyi ilişkiler kurmak, güven ve huzurun teminatı olmaktır. Mesleğimiz ve işimiz gereği hizmet sunduğumuz veya hizmet aldığımız herkese karşı saygı ve nezaketle davranmak, birbirimize yardımcı olma noktasında gayret göstermektir. Kin ve nefreti kalbimizden söküp atmak, gönüllerimizi ilahi rahmet ve nebevi merhametle donatmaktır. Kardeşliğimizi merhametle güçlendirmek, birlik ve beraberliğimizi daha da pekiştirmektir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin geniş olmasına umut bağlayarak haramlara yeltenmemek, kul ve kamu hakkını ihlal etmemektir. Yüce Rabbimizin şu ayetlerini asla unutmamaktır. Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Resulüm, kullarıma benim çok bağışlayan ve çok esirgeyen olduğumu haber ver. Ve enne azabi huvel azabul elim. Azabım da çok elem verici olduğunu bildir. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de yer alan şu dua ile bitirmek istiyorum. Rabbimiz, biz iman ettik, bizi bağışla. Bize merhamet et. Merhamet edenlerin en hayırlısı sensin. Ela inne ahsenel kelam.